Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlar. İkizler Burcu için yeni yıl açılımı yapıyoruz. Bakalım 2023 yılı size nasıl gelecek? Sizler de niyetlerinizi tuttuysanız ben de hazırım. Haydi gelin şöyle açıp başlayalım. Niyetiniz, isteğiniz hazır. Yeni yıl için şöyle kaldırdık. Evet, hani gelişmiyor, gelişmesini beklediğin şeyler ya da hazırlık aşamasında olan şeyler var. Onlar artık hız kazanıyor. Hazırlığını yaptığınız her neyse ya da odaklandığınız, planını yaptığınız, üzerine düştüğünüz her neyse hız kazanıyor. Artık ilişkin adına bir plan, işin adına bir plan hız kazanıyor gibi. Böyle bir yere bir şeyler serpmişsiniz, yeşillenmesini bekliyor gibisiniz. Ufaktan başladığınız şeyler olabilir. Bu sanki büyüyecek, böyle dallanıp budaklanacak ve artık bir meyve verecek gibi. 7 rakamı çıkmış. Belki 7. ayda gelişmesi muhtemel bir olayın var. Özellikle yurt dışı bağlantılı bir olayın olabilir. Evet, 7 rakamı aynı zamanda böyle değişimi vurgulayan bir rakam sevgili dostlarım. Değişeceksin. Tavrını değiştirecek olabilirsin, tarzını değiştirecek olabilirsin. Kendini böyle baştan aşağı değiştirecek olabilirsin. Böyle marjinal bir değişikliğe gidecek olabilirsin. Aynen böyle şu tam arkanızda 7 rakamı var. Orada öyle bir görüntü. Şimdi haberler, iletişim süreçleri ve haberleşmeler çok hız kazanacak gibi. Böyle kat be kat artan şeyler var. Yolunda giden şeylerin mutluluğu, keyfi bunu süreceksiniz. Mutluluğunu ve keyfini süreceksiniz. Artık birazcık hayat size yönelecek gibi. Hayattan istediğinizi, özellikle hayattan istediğiniz olumlu gelişmeleri, olumlu sonuçlara ulaşacak gibisiniz. Tepede kocaman bir horozun var. Kanadını açarak gelmiş gibi. Aynen öyle bir görüntü. Hani benim işlerim tıkandı. Önümde bir engel var. O engeli aşamıyorum. Bakın şurada bir toplu görüntü var. Görebiliyor musunuz? O engel kalkacak olabilir. Belki şurada da iki kişi birbirine böyle yakınlaşmış şekilde çıktı. İstediğiniz ilişki formuna geçecek olabilirsiniz. Daha böyle samimi, daha güvenilir bir ortam olacak olabilir. Yeni bir kişiyle tanışacak olabilirsiniz. Çok hoş geldi burası. Kalpler kafadan uçuşuyor şekilde. Ve hani kısmetim bağlı diyorsan. Benim kısmetim bağlı. İstediğim gibi birini bulamadım. İstediklerimi tam anlamıyla yaşayamıyorum. Belki de ev ortamınızla alakalı bir durumdur. Hani ilişki noktasında ev hayatınızla ilgili, eşinizle ilgili sıkıntılı bir durumdur. Ortada çünkü kocaman bir kaya var dedik ya, bir taş. Ama bu iki kişinin mutluluğuna engel olamıyor. Bu ortadaki engel kalkıyor. Artık gönlüne göre böyle gönlünü şifalandıracak, kalp atışlarınızı hızlandıracak biriyle tanışabilirsiniz. Çok hoş geldi.
Evet, özellikle sağlıksal sıkıntılar olabilir. İkili organlarınızda olabilir. Şurada bir göğüs yapısı var. Göğüs bölgenizle alakalı olabilir özellikle. O sıkıntılarla alakalı yeni bir süreç başlatacak ve karşılığını görecek olabilirsin. Şimdi sevgili dostum, aşağıda bakın o kadar güzel geldik. Tek başına bir yolda yürüyorsun. Biraz hüzünlü yürüyorsun. Bir şeylerin bitişi olabilir. Bunlar seni hüzünlendiriyor olabilir. Daha doğrusu böyle sizi hüzünlendiren bir şey var. Tek başınıza bir yol tercih etmiş de olabilirsiniz. Hani başarabileceğiniz bir şey. Ama bir şeylerin acısını, üzüntüsünü üzerinizden atacaksınız. Bu yolda kararlı bir gidişatın var. O üzen şey neyse belki yalnız kalmışlığınıza üzülüyor olabilirsiniz. Gidişat çok güzel çıkmış. Bu yolda, bu gittiğin, seçtiğin yolda yeni fırsatlar ve yeni imkanlar doğacak gibi çok hoş gelmiş. O hüzünlü halin son bulacak şekilde yorumlayabilirim. Evet, yani burada hüzünlü bir ortamın, üzüldüğünüz bir ortamın yok olması, böyle yerine mutluluğa bırakma hali var. Evet, şöyle süzdürelim. Evet, niyetiniz, isteğiniz her neyse şöyle dolu dolu akıp geliyor. 2023 yılı size böyle bütün güzelliklerini sunacak olabilir. Maddi imkanlar çoğalıyor gibi. Küçükten başladığın şeyi böyle büyüterek gidiyor gibisin. Hani iş noktasında bir şeyler için dinliyorsan iş fırsatı yakalayacak olabilirsin. Böyle küçükten başladığın bir şeyleri geliştirip büyütecek olabilirsin. Birazcık hani böyle panik yapmamanız bazı durumlar için, endişelenmemeniz, hani geleceğe dair böyle korkularınız, endişeleriniz varsa onları yok edecek gibisin. Ve kabuk değiştiriyor gibi gelmişsin. Çok hoş gelmiş. Sevgili dostum, artık kabuğunu kırma vakti. O kabuktan çıkma vakti. Böyle yeni ortamlara dahil olacak olabilirsin. Ve gezeceğiniz, göreceğiniz yerler o kadar çok şekilde çıkmış ki belki sevdiğiniz yakınlarınıza böyle gidecek olabilirsiniz. Ya da işte planladığınız, şu andan planladığınız şeyler her neyse, yolculuk babında söylüyorum. Gidecek olabilirsiniz. Hareketlenen bir dönem var. Sen de bu hareketliliğe ayak uyduruyor gibisin. Belki hani burada yaşadığınız çağa ayak uydurmak olarak da yorumlayacağım. Daha çağdaş olmak. Yani belki çağın anlayışına göre, koşullarına göre böyle uygun hale gelmen var. Biraz da hani kendinizi yenileyip güncelleyeceksiniz artık. Hayata dair böyle bakış açını değiştirecek de olabilirsin. Çok hoş geldi. Ve destekçiler. Evet, sırtını dayadığın ya da dayayabileceğin kişiler göreceksin. Sen şöyle ağır bir şey kaldırmışsın. Arkandan bakın insanlar hep sizi destekliyor. İterek sizi böyle ileri seviyeye doğru taşımaya çalışıyor gibi. Evet. Yaptığınız o belki işte duaların karşılığını görecek de olabilirsiniz.
İleriye doğru hamlelerin var. Sizler için tarot yorumu yapalım. Haydi bakalım. 2023 yılı için şöyle bir niyetlendik. Çekiyorum. Evet. Melek tarotumuzdan da bir mesaj alalım. Şu aradaki kartımı alacağım. Rumi Tarot'la devam edelim. Ve bir kart da buradan seçtim. Eril dişil mesajınızı da çekelim. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin enerjisine bir bakalım. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, tek başınıza girdiğiniz mücadeleleriniz var. Kendinizi tek başına hissediyor da olabilirsiniz. Bu bilinçli olarak yapılan bir yalnız kalma da olabilir. Belki yalnız kalmak istiyor olabilirsin ama daha çok sosyal çevreye girerek bazı sıkıntılarınızı atlatacak olabilirsiniz. Ve şöyle baktığım zaman kararsızlıklarınız varsa belki bir tercih noktasında artık o kararsızlık süreçleri geçecek gibi. Daha emin olacaksınız, daha kararlı olacaksınız, kendinizi daha güvende hissedeceksiniz. Alacağınız çok güzel bir haberiniz var. Bir haberle birlikte kendine gelecek olabilirsin. Sana iyi gelecek bir haber. Uzun zamandan beri beklediğin bir fırsat, bir haber olabilir. Şurada dayandığın temel çok sağlam. Tutunduğun dal çok sağlam. Orada da bir görüntüden bahsettik. Yüklendiğin yükün ağır olabilir. Ama destekçilerinizin ya da işte bu bir haber olabilir, bu bir insan olabilir, bu inancın olabilir, bu tutunduğun dal, o kırılmayacak gibi. Evet ve hayatın çok değişik güzel bir yönünü hissedeceksin. Belki ilişki noktasında bir aşk yaşamak olabilir. İşin noktasında kariyerinde zirve yapacak olabilirsin. Çünkü uzun zamandan beri böyle yatırımlarınıza bakıp karşılığını görmek istiyorsunuz.
Karşılığını alamadığınız şeyler sizi üzüyor olabilir. Orada hüzünlü bir insan göstermiştim. Tek başına olan, hüzünlü bir yolda yürüyen bir insan göstermiştim. Ama o hüzünler yerini mutluluğa bırakacak gibi. Burada dediğim gibi güzel bir haberin gelmesi, güzel bir fırsatın gelmesi sizi tekrardan dikleştirecek. O hüzünler yok olacak gibi çıkmış. Şöyle bakalım. Su ası geldi. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. İlişki hayatınızın şifalandığını hissedeceksiniz. Şifalandırmak için çeşitli yollar deneyecek olabilirsiniz. Bakın berraklaşan bir ilişki hayatı var. Görebiliyor musunuz? Netleşen şeyler. Suda yüzen bir deniz kızı ve kupaya doğru yaklaşmış. Artık yaklaşacaksın. Yani aşk hayatına yeni biri gelecek olabilir. Aşk arıyorsan, kısmet arıyorsan ya da işte eskiden görüştüğünüz biriyle tekrardan böyle bir küllenen bir aşkın alev alması olabilir. Biraz da burada ruhsal büyüme demiş ya. Manevi olarak huzuru bulmak olabilir. Görebiliyor musunuz? Bazı şeylerden vazgeçmek, maneviyata yönelmek çoğu zaman size iyi gelecek olabilir. Şimdi şurada Abdal kartı geldi. Abdal ol ki kalbin huzur bulsun. Burada çok güzel bir görüntü var. Bir kaplanla birlikte yürüyen bir insan var. Korkusuzca seçeceğin, korkusuzca bir yolda yürüyeceğin bir insan olabilir ya da işte yanına dayanak olarak aldığın inançların olabilir. Seni mutsuz etmeyecek gibi. Bu karar kıldığınız her neyse sizi mutsuz etmeyecek gibi. Hani biraz da şey derler ya, birazcık deli olacaksın, hayatın kahrını çekmeyeceksin şeklinde bir şey vardır ya, söz vardır ya. Yani hani akıllı olup dünyanın kahrını çekeceğine birazcık deli ol ki dünya senin kahrını çeksin derler ya. Belki birazcık o yönünüzü kullanıp böyle rahatlayacak da olabilirsiniz. Şimdi eril dişil çektim. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin enerjisi için. Seni çok merak ediyorum kartı geldi. Şimdi sevgili dostlar, bu insanla bir türlü bağını koparamıyor gibi çıkmışsın. Ama bu insan seni hep ikilemde bırakıyor gibi. Kararsızlıkta bırakıyor gibi. Yaptığın çalışmaların var ilişkin adına, ilişkini desteklemek adına ama hani karşılığını göremiyorum noktasında düşünüyorsan o karşılığını alacaksın artık. Bu kişi de zaten sizi merak eder şekilde çıkmış. Size yönlenecek olabilir. Böyle sanki onun böyle size gönülden vermek istediği bir mesajı var. Siz de buna kulak verecek olarak çıkmışsınız. Evet, sizler için 2023 yılı açılımımızı yaptık. İnşallah size mutluluk, huzur, sağlık, bolluk, bereket getirir. Gönüllerinizdeki muratlarınıza erişirsiniz. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.